Nasıl özlüyorum seni bir bilsen. Geniş ovalarını, yüksek dağlarını. Allahu Ekber dağlarında özgürlüktür adın. Kura nehrinde umuttur. Yamaçlarındaysa raks etmek oldu adın. Allahu Ekber dağlarında kuşlar mı uçar? Türküler mi çağırır aşıklar? Kura nehri coşkun mu akar olmuş? Bir çayırdan diğerine. Edirne'den Kars'a eğilmemiş başlar gördüm. Yazın başka güzelsin, kışın başka. Damal'da Atatürk'tür sevdan. Yiğidi çoktur 7'den 70'e. Gölede kaşarın balın, Çıldır'da gölün, Hanak'ta dertlidir sazın, Posof'ta aldır elman. Beni uykudan uyandırır mis havan. Benzedik birbirimize ey güzel Ardahan'ım. İkimiz de özler olduk birbirimizi. Sendeyken gün bitsin istemem. Ağaçta neşen sönsün istemem.